Necep diye bir eski asker açık söyledi. beş bin dört yüz e, yargıçtan, FETÖ'cü, hakim, savcıdan e, yaşı tutanları geri alacağız dedi. Askerleri de alacağız dedi. Ya Sayın Baybay, Balbay veya C H P'liler, siz daha o günlere hazır olun, merak etmeyin ama siz oturup kenardan eleştirirsiniz. İki sitem tweet atarsınız, merak etmeyin ama onlara söylüyorum. on beş Temmuz'da, on beş Temmuz'da onlara karşı en kahramanca mücadeleyi vermiş bu millet, size yemin ediyorum yine o gün bu millet, bu ülkeyi savunacak. Siz kenardan oturup yine car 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 konuşacaksınız, evlerinizde oturacaksınız, hiçbir şey yapmayacaksınız. Ben bunu biliyorum. Çünkü niye? Sizin FETÖ veya P K K diye bir derdiniz yok. Bak burada Sadullah Ergin üzerinden sözüm ona bir takım isimler, FETÖ'cü bu işte şuna kumpas kurmuş. Kardeşim, kumpasın babasını kuran adamlar Cumhurbaşkanı yardımcısı, devlet yönetecek diyorum. Yani yarın K H K'lar alınırken devlete iade edilirken bunlar imza atacaklar. Bunlar istediği için o olacak. P K K'nın siyasi koluyla iş tutulurken bunlar imza atacaklar. Siz neyin tiyatrosunu oynuyorsunuz bu millete ya? Onlar kendi taraftarlarını istediği oyunu oynasınlar. O iyi oyun, o şeye Sadullah Ergin diyor ki sen iyi oyuncuymuşsun. Yok baba, ben en iyi oyuncu sizsiniz. Çok iyi oynuyorsunuz, çok iyi demokrat rolü, çok iyi solcu rolü oynuyorsunuz. Ama biz bunları söylediğimiz için yıllardan beri sizin tarafınızdan hakarete uğruyoruz. Ama şükür bize kızmalarının ana sebebine, bana kızmalarının ana sebebine hakikati söylüyor olmam. Yoksa bambaşka bir yalan, böyle boş şeyler konuşsam ciddiye alınıp kızılır mı? Niye bu kadar hakaret iftira ediyorlar? Çünkü söylediğim her şey hakikatti. Her şeyi zamanında söyledim. Bugün de olacakları o günden söyledim. Yarın başına, başınıza gelecekleri bugünden söylüyorum. Zira Ali Babacan, e, Davutoğlu gibi ekibin içinde yer aldığı e, bir Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı sisteminde Sadullah Ergin'in de desteklediği bir yerde elbette ki Fenerbahçe'ye kumpas, Ergenekon, hatırlıyor musunuz? Ergenekon davası niye beraatte sonuçlandı? Delil yetersizliğinden. Yani böyle bir örgüt, örgütle ilgili suç olup olmaması değil. Yani delil bulunursa, yani yani devletin içinde sız, sızdırılacak FETÖ'cüler ya da şu andaki devletin içindeki FETÖ'cüler bir delil uydurursa, balbayından tut bilmem neyine kadar şöyle bir Ali Babacan'ın deyimiyle elden geçebilirler yani.
Peki. Şimdi Muharrem İnce'nin e, aslında yorumundan ve tepkisinden bahsediyorduk. Biraz önce ifade ettik. Yani herkese e, Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını onaylamaları karşılığında Cumhurbaşkanlığı yardımcıları da, yardımcılığı dağıttı, bakanlık dağıttı diyor. Sonra da şimdi milletvekilliklerini dağıtıyorlar bugün. Evlere şenlik, evlere diyor Muharrem İnce. Hayatı boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'ne küfretmiş insanlar bugün C H P listesinde. Bana kızıp hain diyenler var ya, aynaya bir bakın hainleri görürsünüz diyor. Böyle bir eleştiri var. Muharrem İnce, Memleket Partisi lideri, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı.
Ben size bakın yani özür dilerim bugün hani herhalde bugünün özelliğinden Yüksel Taşkın kim ne yazmış onu anlatayım Atatürkçülükle ilgili.
iki bin sekiz iki, Atatürk'le ilgili iki bin sekiz yılındaki röportajından.
Atatürkçülükle ilgili.
Kemalizm baştan beri dışlayıcıdır. Kemalizm azınlıklarla farklı etnik kimliklerle bir arada yaşama meselesini çözememiştir. Azınlıkların Türkiye'den gitmesiyle vatan millet olunabileceği vurgusuna sahiptir. Kemalizmin dışlayıcı bir etnik milliyetçiliği ve ırkçılığa kayabilme potansiyeli var. Ulus, özellikle uluslararası meseleler devreye girip de korku ve sıkışma yaşandığında ya da Kürt sorunu sıkıştığında Kemalizmin ırkçı tarafı ortaya çıkıyor. Allah aşkına söyleyin. Kemalizmle ırkçılık nasıl lafzi olarak yan yana gelebilir? Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanlığını yapmış yıllardan beri, şimdi de İzmir birinci bölge birinci sıradaki Yüksel Taşkın. Bunları röportajında söylüyor. Bana bir tane örnek söylesinler. Yani Atatürk'ün milliyetçilik, Türk milleti tanımından başlayarak söylüyorum. Şeyden baş, e, Samsun'a çıktığı andan itibaren e, Erzurum, diğer Sivas Kongresi, Amasya'da neresinde ya da e, e, Hulki Bey'in okuduğu Balıkesir'deki hutbede mesela. Nerede Hutbe. nerede görülmüş Atatürk'ün Türk milliyetçiliğini, yani Türk Türklük kavramını bir ırkçılık bağlamında kullandığını? Ya adam bak, Yüksel Taşkın'ın bin defa dünyaya gelse aklının yetmeyeceği cümle şudur Atatürk tarafından dile getirilen. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Şu yedi sekiz kelimeyi dünya üzerinde bu kadar incelikli bir araya getirebilecek Allah'ın kulu olmaz, biliyor musunuz? Bir, mesela halklarına deriz, onu başka türlü cumhuriyet demeyiz falan. Bak, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, bak Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına, bak bizi bir halk olarak tanımlıyor ya, içimi hepimiz, hepimiz, hepimize Türk milleti. Bak burada neresinde ırkçılık var? Yani anası babası bilmem ne olan, şöyle olan, kanında bu bilmem ne e, şeyi olan, e, kan grubu şu olan. Hayır, böyle bir şey yok. Biz Alman değiliz. Biz Fransızlar gibi de değiliz. Biz Avrupa'daki ırkçılar gibi değiliz. Ya onların çok öykündüğü, kölesi olduğu Avrupalılar var ya. Biz onlar gibi ırkçılık tarihimiz yok hiçbir zaman bizim. Biz Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de hepsini beraber hala bugün eğer bir bu ülkede bir eşitsizlik varsa Kürt de Türk de aynı şekilde bundan muzdariptir. Eğer bir mutlu olacağımız bir an varsa Kürt de Türk de bundan eşit mutlu olur. Bu kadar kadim bir birlikteliğin sahibiyiz biz ya. Anadolu'ya geldiğimiz günden beri hep beraber bir yaşamışız. Ama Türk milletini tanımlarken, Türk milletini tanımlarken Yüksel Taşkın kafasıyla, C H P'nin yeni milletvekili kafasıyla işte Balbay'ı o listeden atmışlar. Milletvekili yapmıyorlar. Ön seçim yapılsa yine seçilebilecek adam İzmir'den milletvekili değil, Kuvayi Milliyeci oldu. Herkes bilir Mustafa Balbay'ın. Ama Yüksel Taşkın gibi bir dön, tövbe, şey, e, bir adam, bir liberal çakma getirmiş, Kemalizmle ilgili bunları söylemiş. Bu adam P K K bildirisine imza atmış. Bu adam FETÖ yardakçılığı yapmış. Şimdi Atatürk'ün partisinden, İzmir'den milletvekili adayı ya. Vallahi hayırlı olsun C H P'lilere kardeşim.
Peki.